Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Kripto para birimleri, ABD borsaları ile korele bir şekilde hareket ediyor. ABD'nin ekonomik verilerinden etkilenmeye devam eden Bitcoin, bugün itibariyle yukarı yönlü hareketler sergilemekte. Amerikan Merkez Bankası'nın Fed aldığı faiz kararları, küresel piyasaların yönünü tayin etmekte. Bugün itibariyle ise Fed Başkan Yardımcısı Lael Brainard, kripto paralar hakkında açıklamalarda bulundu. Bank of England konferansında konuşan Fed Başkan Yardımcısı, kripto para birimlerinin düzenlenmesi gerektiğini savunuyor. Kripto paraların şimdilik küresel finans sektörü için bir risk oluşturmadığını aktaran Brainard, en kısa sürede bu sektör adına yeni adımların atılmasını istiyor. Fed Başkan Yardımcısı Lael Brainard, kripto paralar hakkında yaptığı açıklamalarda şu sözlere değinmesi yatırımcıların dikkatini çekti. Kripto ekosistemi, finansal istikrar için risk oluşturabilecek kadar büyük veya birbirine bağlantılı hale gelmeden önce, kripto finansal sisteminin sağlam bir şekilde düzenlenmesi için TEMELLERİN şimdiden oluşturulması önemlidir. Kripto sektörünün düzenlenmesi için temellerin şimdiden atılması gerektiğini söyleyen Fed yetkilisi, açıklamalarını şu sözlerle tamamladı. Bir hizmet daha ucuz veya daha verimli GÖRÜNDÜ yumuşak GÜNDE, bu AVANTAJIN gerçek İNOVASYONDAN mı yoksa mevzuata UYUMSUZLUKTAN mı kaynaklandığını anlamak önemlidir. Yaptığı açılış konuşması sırasında Bitcoin'in yaşadığı sert düşüşlere de değinen Fed Başkan Yardımcısı, lider kripto para biriminin sadece 3 ayda %60 oranında düşüş yaşamasını vurguladığı görüldü. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.